Türklerin bilinen en eski yazılı metinleri olan Orhun Abideleri ve Yenisey yazıtlarında bile Kırgız Türklerinden bahsedildiğini görmekteyiz. İsimlerinin nereden geldiği hakkında ise birçok rivayet vardır. Örneğin Kırgız kelimesi, bölgedeki Türklerin birleşip topluluk olduğu kabul edilerek 40 kabileden oluşan konfederasyon anlamında Türkçedeki 40 kelimesinin ve eski bir çoğul eki olan ız ekinin birleşimiyle Kırkız şeklinde oluştuğu söylenir. Bir diğer örnek ise Moğol kökenli Yuan Hanedanlığı'nın arşivlerinde görülmüştür. Bu anlatılara göre savaştıkları düşmanlar öyle bir etki yaratmış ki kayıtlarında Bozkır anavatanında doğan 40 kızın nesliyle mücadeleler adında birçok anlatı oluşturup nesilden nesile aktarmışlardır. Çinli Teng Hanedanlığı zamanındaki arşivlerde ise Kırgızların devletinden bahseder. Güney Sibirya'da 6 ila 10. Yüzyıl döneminde Barsbek Kağan liderliğinde kurulan devletin adı Yenisey Kırgız Kağanlığı'dır.